Çiço.
Burada mı atacağım baba?
Çiço. Ne haber? Çiço. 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 Işıktan korktu Çiço. Çiço. Bir Çiço da burada varmış. Çiço. Çiço ne haber? Çiço. Babacık babacık. Çiço. Çiço. Mert. Oğlum.
Hı.
Çiço ne yapıyor? Bak bak bana bak. Mert. Mert.
Hı.
Çiço ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Kafanda mı?
Hı hı.
Ne yapıyor orada?
Hiç. Belki tuvaletini yapıyor.
Hayır oğlum.
Çünkü yapıyordu da eskiden.
Cici kuş. Cici kuş, cici kuş.
Oo.
Hemen de yerini buluyorsun ha. Cici kuş. Hiç çocuk ilgilenmiyor ki. Çocuk ilgilenmiyor ki hiç. Hıh. Mert bak kim var yanında. Hadi cücü konuş bakayım. Konuşsana Mert.
Kim?
Cici kuşta.
Evet Çiko.
Ama bırak. Tablet elinden bırak. Bak o seninle konuşsun. Ha.
Ne konuşuyor ki anlamıyorum.
Bak bir şeyler diyor. Hadi bak.
Çiko ne yapıyor?
Arkadaşın değil mi senin?
Kardeşim gibi.
Hı. Hadi öp bakayım. Öp, o da seni öpsün hadi. Hani öpüyor ya böyle. Hadi. Öp öp öp. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Babacık. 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 Hadi yesin sen oğlum, yesin. Yesin sen hadi. Hadi sen de onu öp. Hadi sen de onu öp.
E, nasıl yapayım?
<laughs> Cici kuş.
Niye
Cici kuş. Çık çık.
<laughs>
Biraz da ablam da gezsin.
Hmm. Cici kuşa bak, cici kuşa. Cici kuşa bak.
Bir de biraz da ablamın burnunda gezsin.
Hadi bakayım, gel gel gel. Hadi gel gel gel. Gel gel gel. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş ablasına da gitsin. Abo kaçtı. Cici kuş. Gidip gezip geliyorsun ha. Gezip geliyor musun? Hı? Hadi gel gel gel. Hadi gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 buraya hadi. Ha. Cici kuş. Cici kuş. Cici cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş.